Size Beyazıt-ı Bestami'den bir hikaye anlatıvereyim de bitirelim sohbeti. Hazret bir gün müritleriyle gezinti sırasında yolları bir veli yurduna gelir. Şimdilerde akıl hastanesi derler. Ayaküstü hekimlerle sohbet ederken bir hekim ruhi hastalıklar, çareleri ve hangi hastalığa hangi ilacın iyi geleceği hakkında bilgi verir. Gönüller Sultanı bu bilgilerden sonra hekime şöyle bir soru sorar. Hekim efendi der, siz bütün hastalıkların ilaçlarını saydınız. Peki günah hastalığının ilacı ne ola ki? Kısa bir sessizlikten sonra orada bulunan deli velilerden biri, hekim diliyle deyin ki akıl hastalarından biri, edep ile müsaade isteyerek söze girer. Erenler müsaade eder ise bu ilacı ben söyleyeyim mi? Beyazıt-ı Bestami bu samimi teklif karşısında müsaade eder. Hekimler de can kulağı ile hastalarını dinlemektedirler. Günah hastalığının ilacı şudur ki, tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp gönül havanına koyduktan sonra tevhid tokmağıyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra gözyaşı ile hamur edip aşk ateşinde pişireceksin. Muhabbet balından da birazcık karıştırıp sabah akşam kanaat kaşığı ile azar azar yiyeceksin. Bu güzel ilacı öğrenen Beyazıt Hazretleri, "Hey gidi dünya, hey! Demek seni de deli deyi buraya getirmişler" deyip oradan ayrılır. İşte böyle canlar.
Ha, sanma ki bu bir mesel, reçete gerçektir. Bu ilaç halen günah hastası olanlara tavsiye edilmeye değer bir ilaçtır. Bu terkip hala devam etmektedir. Nasıl mı dersiniz? Cenab-ı Hak tövbe edenlere rahmetiyle yüce mertebeler vaat etmektedir. Bunlardan biri de günahların sevaba dönüşmesidir. Bu nasıl olur deyi tereddüde gerek yok. İlahi müjde öyledir. Bunu tartışmak dahi aptal işidir. İlahi rahmet bu kadar geniştir. Bize inanıp teslim olmak, ona güvenip rahmete koşmak gerek. Yüce Allah kuluna gönlündeki iman ve niyete göre muamele eder. Allah diyen mahrum olmaz. Allah tövbe edenleri sever ayetiyle, şüphesiz Allah günahla imtihan olup tövbe eden mümin kulunu sever hadisiyle, günaha bulanmış kulun kalbini çekmeye yeter de artar bile. Gel Yunus'um, gel. Bu kapıda gelene niçin geldin, gidene niçin gidersin demezler. Madem ki geldin, neye talipsen ora git. Ne der Yaradan kitapta? Beni ölünceye kadar zikreyle. Öyleyse neredeysek oradan devam eyle. Şunu iyi bilmeli Yunus, iyi bellemeli. Virt kesilmez, zikrullah daimidir.
Sana ta en başında ne sırlar deyivermiş idik. Sana bura celal tarlasıdır, geçiver dedik. Burada fazla kalınmaz dedik. Belaya hem muhatap hem teşnesin, geçiver dedik. Şimdi gene deriz. Burası levvame kapısıdır. Nefsi levvame yemek ister, gösteriş ister, para ister, zina arzular. Ne var ise dünya adına ister. İster kere ister. En fenası da insanı harap edecek hırsı büyütür içinde. Öyle bir hırs ki aç kurt masum kuzuyu gören de öylesine hırsa kapılmaz. Ha, pişman olmaz mısın? Adı üstünde levvame. Gah pişman olursun, gah pişman olduğun gene işlersin. Ama her ne yapsan farkındasındır artık. Nefsi emmareden farkı da bu fark halidir işte. Ama vazifesiz de olmaz. Ne demiş erenler? Derviş iş ile.
Siz ne buyurursanız sultanım.
Sana Sultan İbrahim Ethem Hazretlerinin hikayesini anlatıvereyim mi?
Anlat hele güzel ise.
Güzel olan meseleyi hikayeli anlatmak idi. Şimdi de hikayenin güzelini anlat dersin. Nasıl olan da güzel olur hikaye?
Aklımda kalan da o vakit manalıdır işte.
Şimdi oldu işte. Biz de senin gibi inanırız. Manası hissesidir kıssanın. O sebepten hissesiz kıssa olmaz. O lafın çeri çöpü olur olsa olsa. İbrahim